Nathan Jesse. İçeri buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Ben Daniel Caffey, Dawson'la Downie'nin avukatıyım.
Hı hı.
Bu da kıdemli yüzbaşı Joanna Galloway.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Gözlem ve değerlendirme yapıyor efendim. Yüzbaşı Sam Weinberg danışmanlık yapıyor. Efendim.
Efendim, bu Albay Markins'in, bu da Yüzbaşı Kendrick. Onlardan bize katılmalarını rica ettim. Lütfen oturun şimdi. Şöyle buyurun.
Yüzbaşı Kafe.
Albay Markinson?
Bir keresinde babanızla tanışmıştım. Ben daha delikanlıydım. Okulumuzda bir konferans vermiştim.
Lionel Cafe mi?
Evet efendim.
Kimin aklına gelirdi? John, babası sizin oralarda birçok düşman edinmişti. Jefferson, Madison okuluna karşı. İnsanlar zenci bir kızın tamamen beyazların gittiği bir okula gitmesini istemiyorlardı. Lionel Cafe dedi ki bu konuyu ele alacağız. Evet, baban nasıl Danny?
7 yıl önce kaybettik efendim.
Ah, kendimi gerçekten çok aptal hissediyorum.
Sorun değil efendim.
Evet, senin için ne yapabiliriz Danny?
Yapabileceğimiz fazla bir şey yok efendim. Bu aslında bir formaliteden başka bir şey değil. Adli kolordu bütün şahitlerle görüşmemize ısrar ediyor.
Bazen adli kolordu çok hükmedici olabiliyor.
John size görmek istediklerinizi gösterecek. Daha sonra öğle yemeği için buluşabiliriz. Ne dersiniz?
Güzel.
Teşekkür ederiz.